Kısa bir basketbol bölümü yapacağım. Basketbol konuşacağız. Hatta bu basketbol bölümünü de ayrıca bir video olarak atacağım. Galatasaray bugün Anadolu Efes'e e, son anda mağlup oldu. Aslında çok iyi bir maç çıkarttık. yetmiş yedi altmış sekiz mücadeleyi kaybettik. E, açıkçası iyi bir savunma takımı olduğumuzu düşünüyorum. Şu notları aldım arkadaşlar maçla ilgili. Galatasaray Nef'in bütün maçlarını izlemiş biri olarak şunları söylerim. Disiplinli bir oyun var. Savunma takımı olmuşuz. Kısalarımız geçen seneki gibi kolay geçilmiyor. Uzunlarımızın savunma katkısı iyi. Reboundlarda konsantreyiz. Kısa rotasyonunda sorun yok ama uzunlarda sıkıntı var. Kısa oyunculardan arkadaşlar Da, Dylan Ennis, Angola e, artı e, kim e, Dibos, bu üçlüden iyi katkı alıyoruz. Ben çok problem olduğunu düşünmüyorum. Fakat Angelo Caloiaro ve Raymar Morgan e, Morgan çok etkisiz kalıyor, kısa kalıyor. beş için kısa kalıyor. E, dört için de ağır kalıyor. Burada da yazmışım zaten. Angelo Caloiaro da istikrarsız oynuyor. Orada da problem olduğunu söyleyebilirim. Bizim çok net bir şekilde acilen bir tane pivot almamız lazım. Galatasaray Nef'in acilen bir tane pivot alması lazım. Yunus Sonsırma bugün çok iyi oynadı. Ge- e, geldiğini e, paylaştığımızda burun kıvıranlar vardı ama Yunus çok iyi oynadı. Mahir Ege Arar'la kıyasladığımızda o da ciddi katkı verdi. E, açıkçası e, yerlilerden yani Göksen'inden de kritik katkılar geldi. Mahir Ava iyiydi. Yunus Sonsırma iyiydi. Mustafa Muayim e, girdiği zaman savunma katkısı verdi. İyiydi. Enis Bos ve Brian Angolo'nun uyumu oynadıkça artacaktır. Pistoilis arkadaşlar, Galatasaray için en büyük şans Andreas Pistoilis. Bu adam oyunu hem maça takımını çok iyi hazırlıyor. Maçı yaşayan bir koç. Şey düzeltiyorum. Rakibi analiz edip takımını maça çok iyi hazırlıyor. Disiplinli basketbol oynatıyor. Artı en büyük artısı, yani onu da yine ekleyelim. Okan Hoca'yı eleştiriyoruz ya, oyuncu değişikliklerini zamanında yapamadı, geç kaldı falan diye. Andreas Pistoilis'in oyunu okuması da çok yüksek. beş altı sayı seri verdiği zaman molayı alıp Galatasaray'ı güçlü dönmesini sağladı. Hatta öne geçmesini sağladı Galatasaray. Andreas Pistoilis Galatasaray için en büyük şans. Galatasaray Nef takımının en büyük şanslarından biri bu. Biz iyi bir takım olmuşuz. Bunu söylerim. Ama iki parçamız eksik ama en önemli parçamız da nedir? Pivot. Sağlam bir pivota ihtiyacımız var. Şöyle bakıyoruz. Efes'te Beaubois yirmi bir sayı atmış. Micic'in on altı sayısı var. Elia Bryant on iki sayı. Mbaye on sayı atmış. Reboundlara bakıyorum. Ee, şurada rebound sayısına baktığımızda otuz iki rebound.
Totalde otuz sekiz rebound herhalde. Hücum reboundu, savunma reboundu. otuz sekiz rebound almışlar. Bize baktığımızda Angolo on üç sayı, Sadık Emir Kabaca on yedi sayı, Ergin Ataman'ın gözünün içine baka baka attı o sayıları. Ergin Hoca çünkü onu oynatmadı. Yunus on dört sayı. Colario birazcık e, etkisiz kaldı. Çok güvensiz oynadı. E, o kötüydü. Enis dokuz sayı, Dibos beş sayı, Göksel'in altı sayı. Asıl burada katkı alamadığımız oyuncu nerede? Burada yazmamışlar. Raymar Morgan arkadaşlar. iki sayı beş rebound. iki sayı beş reboundlık bir performansı var. E, Raymar Morgan'ı mümkünse değiştirmek gerekiyor. Ama totalde çok yetenekli bir takım değiliz belki değerli arkadaşlar. Ne oldu bu? Şöyle yapalım. Heh. Totalde çok yetenekli bir takım değil Galatasaray erkek basketbol takımı. Fakat çok disiplinli ve iyi bir koça sahip. Bir iki takviyeyle beraber, iki takviye de olabilir bu arada takım. Yani bir tane kısalara, bir tane uzunlara takviye gelebilir. Bir iki takviyeyle beraber bize bu takım çok büyük hayaller e, kurdurabilir. Galatasaray Nef'le ilgili de düşüncelerim bu şekilde. Yayını izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Yayından çıkmadan beğeni bırakırsanız mutlu olurum arkadaşlar. Bir başka canlı yayında görüşmek üzere. Daha doğrusu saat yirmi üçte Mehmet Toygar'la derbiyi konuşacağımız, artı Galatasaray'ı konuşacağımız yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. yirmi üçte buluşalım yani.